Hepinize tekrardan yepyeni bir Brawl Stars videosuyla merhaba. Evet, uzun zamandır Brawl Stars çekmiyordum, yine de bir çektim. Yani uzun zaman demeyeyim de aradan iki üç hafta geçti ve videosunu çekmedim. Biliyorsunuz ki okullar da açıldı. Neyse, bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni Ay Yılı Festivali geldi ve bu yeni Ay Yılı Festivali'nde arkadaşlar herkese yedi günlük ücretsiz ödül veriyor. Bu arkadaşlar salı günü başlamıştı. Haftaya çarşamba bitecek arkadaşlar. Yani yedi gün boyunca ödülünüzü alabilirsiniz. Bugün yedi gün e, ayrı hesaplarımda bir şeyler alacağım ve arkadaşlar Supercell ilk kez bakın. Eskiden kutulardan eğer bilir, bilenler varsa, eskiler, old, oldçular bilirse eskiden kutulardan elmas çıkıyordu da şimdi artık o kaldırıldı yani Brawl Pass'ten veriliyor diye.
Brawl Pass geldiğinde.
E işte biliyorsunuz ki ilk kez ücretsiz elmas veriyor Supercell ve yirmi elmas veriyor. Bak bu cidden iyi. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, Supercell bir elması bile vermez. Öyle diyeyim. Ama yirmi elmas vermesi güzel oldu. Bugün onları alacağız ve burada bir rozetimiz var. E, Brawl Pass'ten gelen, onu da alacağız. Neyse, videoyu geçmeden önce aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok güzel olur ve bu videoyu sizlerden bir on like bekliyorum. Ayrıca otuz abone olmuşuz. Size çok sağ olun arkadaşlar. Daha çok destek verirseniz daha güzel olur. Abone olmayı ondan unutmayın diyeyim. otuz abone olduğumuz için ve yorumlarınızda da kalp atıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, Sam, Şahip ve Samet var yanımda. Kaan yok, onu da söyleyeyim. Ve yeni Brawl Pass arkadaşlar sezonun videolarını çekmemişim. Yani çekmedim. Bir varmış bir mi sezonu geldi ama ben videosunu çekmedim. Arkadaşlar videosu yakında gelecek. Çok az yakında gelecek.
E alabilirsin ki şu an Brawl Pass'i.
Görüyorsunuz da. Hayır oğlum, yakında geliyor. Yakında gelecek arkadaşlar. Birazcık kasmam biraz da zaman gerek. Yani biraz kasmam biraz da zaman gerek. Onu diyeyim yani de. Hemen o zaman videomuza bir geçelim. Öncelikle şuradaki bir rozeti alalım. Gelen kutusunda biliyorsunuz ki Gale'ın alkış rozeti vardı. Ben onu almıştım. Bak burada yazıyor. Ve buradan da Surge'um var.
Search yine.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey dedi Supercell. Bunların Gale'ın alkış pinini de verecekler demişti. Bana vermediler. Ya oğlum ben o rozeti istiyorum. Bana vereceksiniz kardeşim. Ve gelelim buradan Surge'e bir bakalım o rozetine. Ama büyük ihtimal kullanmam onu. Çünkü Surge'ün biliyorsun en iyi rozetleri burada. O da şöyle şöyle bir rozet. Ama bu rozet daha iyi değil mi? Bak kalkan oğlum.
Hı.
Alkışı boş ver. Bak arkadaşlar Gale'ın Gale'ınkini de göstereyim.
Sadece alkış yapıyor.
Gale nerede?
Gel aşağıda.
Gale aşağıda mı?
Kromatik ya.
Ben onu şey olarak kupaya göre ayarlayacak zannettim ve onu da bakın kullanıyorum burada. Gördüğünüz gibi. Neyse, çok da zaman kaybetmeden hemen ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar bak buradakilerini açmıyorum. Şuradaki ücretsiz ödülleri alacağım. Önce büyük kutumuz. Önce ana hesaptan yapayım ya.
Ve büyük kutuya tıkladım. Ya bari aksesuar yıldız gücü var ya. Nasıl bir insansın? Bunu da alayım. yirmi elmas çok güzel ve elmas.
Yerleri değişti.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben bir geliyorum. Hızlı bir şekilde hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. yirmi elmas da aldım ve yüz yetmiş beş elmasım oldu.
Brawl Pass.
Cidden bir de yeni Falcı Piper falan geldi. Astronot Robot var. Neyse, dükkanda böyle. Neyse, ikinci bir hesabımıza geçelim, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim hızlı bir şekilde. Şuradan ödüllerimizi de alalım bakın. Lan ödül avını açtım yanlışlıkla. Ve kıdem attım bu arada, onu da alacağım. Şuradaki ödüllerin hepsini alalım. Brawl Pass.
Sen buraya çıkartmadın mı?
Ha, buraya kaç gündür kasmıyorum. Arkadaşlar elmas bir tane daha geldi. on elmas. Efsane.
doksan üç elmas.
Şimdi doksan üç. Arkadaşlar izle, izleyin ve görün bak yüz nasıl oluyor. Alın size yüz. Buradan da yirmi, otuz elmas aldım.
<laughs>
Bu videoda kaç elmas aldığımı arkadaşlar yorumlara yazın.
yüz on üç galiba.
Bütün hepsini birleştirin. Yorumlarınıza kalp atacağım. Bunu yapan vallahi adam.
yüz on üç elmas.
Yapın bak. E, bu videoda kaç elmas. Bütün hesapların elmaslarını birleştirin bakalım kaç elmas olacak. Burada Subrot falan var. Şurada ücretsiz bir jetonumuz var. Onu alalım. Ondan sonra direktmen büyük kutumuzu açalım.
Sprout'un neden olduğunu sen biliyorsundur.
Arkadaşlar birinci gün zaten rozet paketi var. Onu söyleyeyim yani. Birinci günün rozet paketi vardı. Onu almayan da
otuz yedi? Nasıl lan?
işte bizim şansımız da böyle arkadaşlar.
Geçen gün de bana
Ağlamak yok yüreğim. Bakın arkadaşlar karakterler, biliyorsunuz bu bölümü izlemediyseniz o bölümü izleyin, kanala tıklayarak izleyebilirsiniz.
bir efsane bir daha çıksaydı.
Brawl Pass'i kasırga hesabını açtığım bölüm. Neyse hemen ikinci hesapla devam edelim. Bir dahaki hesapta pardon.
Okullar da başladı.
Arkadaşlar devam edelim hızlı bir şekilde ve burada gördüğünüz gibi yine beleş taş alacağız birazdan herhalde.
Yine beleş taş.
Hadi jetonların hepsini aldık. Şuradan görev kız ve büyük kutu arkadaşlar, tabii ki de burada da büyük kutu var, onu açmayacağım.
Aa, büyük kutuymuş.
Şurada yüz seksen dört bak, bak arkadaşlar bu sezon arasında yüz seksen dört. Hadi şunu da ekleyin arkadaşlar, iki yüz taş var lan. <laughs> Cidden ha. E, benim bir de ilk hesabımda bu kadar yani. Kendim şey yaparak o iki yüz taş güzel arkadaşlar.
iki yüz
İlk büyük kutumuzu açıyoruz. Bir tane de orada vardı. E, bastım elli beş.
elli beş.
Ya oğlum bak şu aksesuar yıldız gücü ver ya. Dur dur. Gelmişken şunu da alalım değil mi?
Taktik galiba.
Taktik. Taktik arkadaşlar. Önce ücretsiz, sonra Brawl Pass'teki yolundakini açıyorsunuz. Ve Leon çıkıyor, şaka yapıyorum. İnanmayın. Çıkmaz. Hemen devam edelim. Ve bu arada onun şarkısını da göstereyim ayarlardan bakın. Bak böyle bir ay yılı festival işi. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar devam edelim hızlı bir şekilde.
Yine beleş.
Burada yine beleş taşlara konacağız. Ve güç ligi de geldi yeni sezon bakın. Büyücü Byron veriyor otuz maç kazanana. Tabi bunun için şey var. Burada da bak yeni görev gelmiş, günlük görev. Bunları yapacağım arkadaşlar cidden. Valla bu aralar görev falan kasmıyorum. seksen bir oldu. Şimdi buradan da
Burada da yüz olacak.
burada da bir yüz yapalım arkadaşlar. Taşları yakmıyoruz. Bu hesap arkadaşlar kullanmıyorum değil.
elli yedi.
Burada da verilmesini seviniyorum. Burada da bir tane ücretsiz kutu varmış. Ya bir şey verse aslında mutlu olacağım da bir şey an bana bir şey vermiyor. Neyse devam edelim hızlı şekilde. Arkadaşlar devam edelim. Bu hesabımda biliyorsunuz Kral Cihan. Ücretsizlerle su e, o kadar da sayılamaz ama ücretsizlerle su kick çıkartmıştık hatırlıyorsanız o bölümü de izlemeyi unutmayın cidden.
Kasıyor mu burada Squeaky?
Ya böyle bölümler eğer kaçırdığınız şeyler varsa arkadaşlar bu hesaplar hakkında onlar zaten kanalımda me kanalımda mevcut. Onları izleyebilirsiniz. Ve bu arada onu söylemeyi unuttum bakın.
Spike bende yok. Bu hesapta var.
Arkadaşlar bu hesap şanslı bir hesap. Kral Cihan'ın bunun. Eski adını Cihan'dı herhalde, neydi bilmiyorum.
Cihan doksan dokuzdu.
Evet, Cihan doksan dokuzdu.
Bir şey vermiyor zaten.
yirmi elmas ama yirmi elmas vermesi bir iyi bence. Devam edelim arkadaşlar.
Düşünsene kırk elmas veriyormuş.
Arkadaşlar devam edelim. Bu hesabı da biliyorsunuz benim üçüncü hesabım. Cihan üç.
Mortis var.
Mortis'te burada güzel işler yaptık. Oynadık. Mortis'te savaş topu da iyiyim yani. Savaş topu haritasını seviyorum. Siz hangi map'i seviyorsunuz? Bu arada onu söyleyeyim. Ben savaş topu ve hesaplaşmayı seviyorum. Burada kırk iki taşım varmış çünkü biliyorsunuz, neyse söylemeyeceğim. Zaten anlamışsınızdır ekran ilk başı geldiğinde. Buraya da bir seksen taş ekleyelim. Şu an hesapta ne seksen pardon. Dur.
altmış iki. <laughs>
altmış iki. Ya bir şey gelir mi diyeceğim, yine gelmedi. Kaçıncı büyük kutu oğlum lan bu. Neyse hemen geliyorum. Ya dur gelmiyorum, bir şey göstermeyi unuttum. Buradan
Ben gösterdim onu bu arada. O söylediğini diyorsan ben onu gösterdim.
üç kahraman arkadaşlar kulüp. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. yirmi bir kişiyiz. Kulüpler otuz kişiye düşecek. Yani bize dokuz kişi daha gerek. Ve etkinliklere başlıyoruz arkadaşlar. Yani etkinlik şu arkadaşlar. Oyunda sosyalleşme. Yani şöyle söyleyeyim. Aktiviteler, mini oyunlar, böyle şeyler başlayacak. Ondan kulübümüze katılmayı unutmayın. dokuz kişi olan gelsin. Ne zaman başlayacak? Bunun tarihini zaten kulübe gelenler bilir.
on bin kupa olanlar gelsin.
on bin kupa olanlar gelsin. Kulüpteki chatte görürler zaten ne zaman başlayacağını, onu da söyleyeyim.
Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar devam edelim. Kabadayı hesabımda zaten oyundaki bildiğimiz Kabadayı karakteri de önünde duruyor. Bundan esinlendi. Bak elini böyle yapıyor. Ve arkadaşlar yeni şampiyonluk mücadelesi gelmiş bakın.
Edgar ve Bibi de var ama.
Ben bu alacağım bunu. Üçüncüyü gelip hemen alacağım. Çünkü ben şampiyonluk mücadelesi rozetleri toplamayı seviyorum. Beleş rozet. Kim sevmez.
Burada atlayamadık.
Burada atlayamadık arkadaşlar. Yapmayacağım, oynamayacağım. Bu yani bu bölüm mini game yani yani gameplay değil. Ödüller alma. Şimdi yüz elmas yine yapacağım burada. Önce şu ücretsiz kutuyu açıyoruz. Ve buradan bak bir şey gelmeyecek. Herkes biliyor arkadaşlar, bu hesapta search var. Ben ama bir elmas, yani bir şey istiyorum. Buradan bir elmas alıyorum ve yirmi elmas yaptım, yüz elmas yaptım. Şu an Piper alabilirim ama ben ne yapıyorum? Büyük kutuya basıyorum, bir daha almayacağım, şaka yaptım.
Gelmesi.
Ve taktiğimiz tutmadı arkadaşlar. Kaçıncı büyük kutu bilmiyorum ama yeter artık, gel. Ee, arkadaşlar son kaç iki üç hesabım daha kaldı, hemen onlara da bakıp geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Bu hesapta Gio hesabı arkadaşlar. Bu hesabı ben size hiçbir zaman gösterdim hatırlamıyorum hangi videoda.
Gösterdim.
Ama bu hesaba Leon geldi. Bak oğlum Leon Leon. Ama büyük ihtimal gelmeyecek çünkü Leon geldi. Ama ne zaman geldiğini de söyleyeyim, çok oldu geleli. Yani oyun e, belki yeni verir diyeceğim de.
Can abi oynamıyor bu hesapta Leon'u.
E, arkadaşlar bu hesap e, çok girdiğim bir hesap sayılmaz. Şu, zaten kupasından da belli. Oynasam belki iki bin üç bin kupa yapardım da oynamıyorum. Biliyorsunuz ki ana hesapla uğraşıyorum.
Hesap bayağı şanslı bir hesap.
Buradan bir elmas alıyoruz ve yüz otuz elmas yaptım. Cidden çok iyi. Buraya Brawl Pass almayı düşünüyorum. Ondan biriktiriyorum. Ve büyük kutu diyorum ve bir şey yine gelmedi. Ve toplamda arkadaşlar eğer yorumlara yazın kaç tane geldi ee, elmas ödülü. Ben e, belki videodan sonra sayarım da. E, siz eğer şimdi bu, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz say, eğer saydıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yazmasanız da olur ama yazanlara kalp atacağım, onu söyleyeyim bu arada. Ve aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Son bir şeyi gösterip hemen geliyorum. Bu son şeyim de hani göstermiştim ya, yeni bir e, Supercell bir fotoğraf hakkında paylaşmıştı bu güncelleme hakkında. Ona bir bakıp geleceğim. O, hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Bu biliyorsunuz ki bu fotoğraf en son ne zaman paylaşıldı? Şu an kesene.
Bekle geliyorum.
En son biliyorsunuz ki e, salı günü paylaşıldı. Ben bu fotoğrafları gösteriyorum ücretsiz ödül alırken. Bu fotoğrafı gösterme nedenim de arkadaşlar bakın. Gördüğünüz üzere Falcı Piper geldi ve yedi gün boyunca şurada hmm, yedi gün boyunca ücretsiz ödül diyor. Mega kutu, gem, bunların hepsi geldi arkadaşlar. Ama dört tane ödül gelmedi yani. yedi gün içerisinden üç ödül geldi.
Ama lan ne üç gün, pardon, mega kutu gelecek dediler. Mega kutu daha gelmedi. Büyük kutu geldi onun yerine de. Bu dört gün ödülün birincisi arkadaşlar kesin mega kutu. İkincisi de mega kutu. Çünkü mega kutular yazıyor orada. Ve üç ve dört de kesin, yani iki diğer ödülü de söyleyeyim. Biri jeton katlayıcı büyük ihtimal. Bir tanesi de altın ya da güç puanı. Öyle mi? Bunlardan biri olacak diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de şöyle bir fotoğraf var. Bu da Falcı Piper geldi. O kadar da önemli değil. Bir de şöyle bir fotoğraf var. Bu da bildiğiniz gibi ee, yeni şampiyonluk müjdesi gelen var. Bir de bayrak var. Şurada da Sandy'yi görüyoruz. Bin filan. Hemen gelelim bu haritada. Burada detay var mı onu söyleyeyim. Öncelikle detay filan yok burada. Hiç araştırmaya gerek yok. Bir de şuna şeye benzetmişler. Bu Sprout değil arkadaşlar. Bu Kara Lord Spike. Sprout diyenler de oldu. Ama Kara Lord Spike. Yani diyenler olmuştur. Ve şurada arkadaşlar bakın. Çok en altta, Allah be. Dur.
Dur şöyle yap.
Dur dur. Şöyle gösterirsem bakın. Şurada Starbucks logosu var. Büyük ihtimal neden oraya koydular bilmiyorum. Bakın bunlar, burada da böyle şeyler var. Hani fenerler oluyor ya ay yıllarında. Neyse öyle. Bu kadar. Hiçbir şey yok. Ve şu falcı e, şeyin Piper'ın üzerindeki şey, o tavşandan hani e, ay yılı festivalinde olur ya, onlardan. Onlardan büyük ihtimal. Neyse. Bu kadardı. Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar devam edelim. Ee, yedi gün e, ücretsiz ödüllerimizi aldık. E, fo- birkaç iki fotoğrafa falan baktık. Detay bulabildik mi? Bulamadık tabi. Neyse, siz bu görüşlerinizi de lütfen yorumlara yazın. Ve dediğim videonun başında dediğim şeyi aynısını diyorum. Kaç tane elmas buldunuz onu da yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.